Haftaya burada S and P'nin not artırımı ile ilgili biraz satıcılı başladık. Dün beklenti e, aslında fiyatlandığı için kar realizasyonları gördük. Bunu Fitch kararı sonrasında da e, bu durumu yaşamıştık. Bunu hatırlayabiliriz. E, şimdi sentimentte e, önemsediğimiz e, seviyeler, sent, e, grafik açılırken kısaca bizim takip etmiş olduğumuz destek noktaları, direnç noktaları ile ilgili bahsedecek olursak, burada e, önemsediğimiz yedi seksen ve sekiz otuz bandı altında bugün güne başlamış olduk. E, gün içerisinde e, beş seksen bölgesine kadar geri çekildi. Ben tekrar bir ekranımı yeniliyor olacağım. Evet, şu an günlüklere bakalım. Ee, bahsetmiş olduğumuz e, yedi seksen ve sekiz otuz bandında e, güne başlamış olduk. Bunun altında bir güne başlamış olduk. Gün içerisinde de beş seksen seviyelerine kadar bir e, geri çekilme e, yaşadık. E, buradaki kısımda bakacak olursak altı seksen altı ile günü kapamış olduk. Yabancı girişlerini e, destekleyecek nitelikte kapanışa yakın e, almış olduğumuz e, bir haber, yurt dışında T L swap tarafında kısıtlamaların azalacağına yönelik ama kesin olmayan bir haberle birlikte sentiment tarafında da endekste olduğu gibi yukarı yönlü bir hareket gördük. altı altmış beş ve yedi kırk bandına doğru bir hareket gerçekleştirerek e, altı seksen altı seviyelerinden sentimentte kapanış gerçekleşmiş oldu. Burada swap limitleri konusunda kesin olmayan bir haber etkisiyle e, burada özellikle de bankalarda güçlü bir e, tepki geldi. E, Sabah saatlerinden e, zaten biz banka hisseleriyle ilgili bu hisselerin ilk on sentimentteki ilk on listelerimize bir kısmının girdiğini, bir kısmının son on listesinden çıkarak bir hareketlenme içerisinde olduğunu gözlemlemiştik. Ee, bunu da bankacılıkta yüzde üç dörtlere varan yükselişlerle görmüş olduk. Ee, burada endekste tabii yeni bir zirve yapıyor e, bu kapanışla beraber. E, fakat burada sentimentteki e, tepe noktaları bunun oldukça aşağısında kalmaya başladı. Grafikte görüldüğü gibi endeks daha yukarıda ve artık e, sentimentin tepe yaptığı noktalar daha aşağı seviyelerde kalmaya başladı. Tabii bu bizim çok sevdiğimiz bir görüntü değil. E, endeksle e, sentimentin e, daha çok birbirine uyumlu hareket ettiği görüntüleri daha çok beğeniriz. E, onu e, iletebilirim. Burada günlüklere bakacak olursak Momentum tarafına da günlük bazda bakalım. Günlüklerde e, güçlü mavi barlar almaya devam ediyoruz. Tabii bu da bizi güçlü mavi barların devam ediyor olması e, bizi trend içinde tutmaya devam ediyor. Destekliyor bunu. E, saatliklerle ilgili aslında gün içi momentum tarafında saatliklere bakacak olursak da e, burada bir sinyaller biraz karışık. Çünkü hem alım e, saatliklere baktığımızda alışların güçlü geldiğini, e, satıcı satışların belli bir süre e, hem güçlü hem kısalan şekilde geldiğini, daha sonra güçlü alımların geldiğini gördük bugün için. E, burada e, daha çok gün içerisinde ama satıcıların e, süresi biraz daha alıcılara göre artmış durumda saatlik olarak baktığımızda. E, bizim için burada sentiment tarafında e, önemsediğimiz seviye e, daha çok sekiz otuzun üzerinde eğer kapanışlar yapmaya başlarsak ve e, burada burayı destek yapar ve e, kalıcı olursa risk iştahı ile ilgili olarak alıcılarla daha çok güçlü bir görüntüye sahip olabiliriz diye yorumlayabiliriz. O nedenle de şu anda endeksteki yükselişe istinaden sentiment tarafındaki bu takip etmiş olduğumuz seviyeler bizler için önemli mesajlar veriyor diyebiliriz. Teknik olarak da endeks tarafında bakacak olursak burada aslında dolar bazlı olarak e, baktığımızda e, üç yüz yirmi dolar ve üç yüz yirmi beş e, dolar gibi e, direnç bölgeleri bulunuyordu. E, burada dün üç yüz yirmi dolar seviyesini test ettik ve bu bölgede satışlarla karşılaştık. Endeks günü yaklaşık olarak dün üç yüz on sekiz dolar seviyelerinde kapatmıştı. Bugün de satış baskısının devam etmesiyle üç yüz on beş dolar seviyelerine kadar gün içerisinde bir çekilme gördük. E, ardından e, kapanışa yakın e, öğleden sonra gelen güçlü alımlarla beraber burada üç yüz yirmi bir dolar seviyelerini test edip üç yüz yirmi dolar seviyelerinde kapatmış oldu. E, burası önemli bir e, direnç bölgesi. E, bundan sonra e, bu direnç bölgesini aşmakta zorlanıyor. Geçtiğimiz haftaki hareketlerde de bunu gördük. Daha sonrasında bu direnç bölgesini aştıktan sonra e, yeni seviyeleri konuşabiliriz. E, T L bazlı olarak teknik seviyeler olarak da bakacak olursak on bin üç yüz elli bölgesi ve on bin dört yüz seksen bölgesi direnç bölgesi olarak bizim karşımıza çıkan seviyeler. E, bugün de zaten on bin üç yüz yetmiş beş seviyesini test edip günü üç bin, on bin üç yüz otuz altı seviyesinden bir zirve tazeleyerek kapatmış olduk. Endeksle ilgili kısaca bahsedeceklerim bunlar.